Her türlü fön, kesim, dip boya, tam boya, balyaj, makyaj, sirada, nişan başı, nişan taşı, güzellik başı, gelin başı ve dış cephe kaplamasıyla saçların duayeni Bilal Koçyiğit.
L T D Ş T I noktalı.
Yeter.
Efendim.
Bir açıklama yapacak mısın şekerim?
Şey, ee, Bilal, ee, benim
Kuaförüyüm.
Kuaf... Anne... Ko... Anne... Ko... Hadi... Kuaf... Annem... E,
Bahadır C D takıldı. Bunu bir hohlasın geri koy yavrum.
abi, e, çekeme dokunma bana. Kirpi. Tipsiz. Yeter. Saçlarını bana emanet ettiğini düşünüyordum. Bu ucuz kenar mahalle adamına da mı gidiyorsun?
ee, şey.
Bir dakika, bir dakika. O nasıl lakırtı öyle? Deyyus! Ben kenar mahalle adamı mıyım? Ben bir kere semtimde çok ünlü bir kuaförüm, anladın mı?